Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben mutfaktayım. Yemek yapacağım. Dışarıdan geldik. Ee, alışveriş yapmıştık. O videomu izlediniz. Hemen geldim eve, videomu başlatayım dedim. Sizinle hiç paylaşmadım herhalde. Bugün soslu makarna yapacağım. Şöyle azıcık kıyma çıkarttırdım. İlknur ama daha erimedi. Ama burada soğanla beraber eritirim ben onu. Ee, birazcık mantarım var. İki diş sarımsak. Bir tane büyük soğan. Bir paprika. E, kapya biber. Esasında çok olsaydı bir iki tane doğrayacaktım ama yoktu. Tek bir taneydi.
Bir tane tencere.
Her zamanki gibi evet tencerem. Şöyle yağını koyayım. Makarna kaldırıyor çünkü yağ. Hemen soğanla başlayayım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar?
Vallahi ben iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim elhamdülillah.
Evet, şimdi ben anlatıyorum. Sağ bıçağı, şey, sağ ele sağ bıçağı alıyorsunuz. Olmadı.
Evet.
Sağ ele bıçağı alıyorsunuz. Soğanı böyle beşe altıya bölüyorsunuz. Çizik atıyorsunuz.
Hı hı. Ondan sonra
Ocağın altını aynen. Ocağın altını açmayı unutmayın.
şöyle büyük irili doğruyoruz.
Aynen.
Dediğim gibi bugün bayramın ikinci günü. Ee, bir komşum var, ona gideceğiz şimdi bayramlaşmaya.
Kapı komşumuz.
Evet, kapı komşumuz ama dedik ilk önce yemeğimizi yapalım. Pratik bir şey olsun diye düşündük.
Soğanımızı doğradık.
Evet, soğan doğrandı ve biberleri doğruyordum. O anda <laughs> kameranın şarjı bitti. Onları da büyük büyük doğruyorum çünkü kaynayınca çok küçük oluyor.
Çünkü evet. Yoksa ağzımızda da hmm, ondan.
Öyle mi? E, bitiremedim lafını.
Yani.
Nasıl?
Ufak doğradı civcivler yesin derler ya.
Kolay. Kolay mı kameraman olmak veya video çekmek? Soruyorum İbo sana.
Kolay. İlk başta çok çekiniyordum.
Öyle mi? Ya.
Vallahi.
Valla ben alıştım artık. Şimdi sarımsağı koyuyorum. Ben alıştım.
Evet.
<laughs> Çok severek yapıyorum şu e, video çekmeyi. Çok severek, isteyerek yapıyorum.
Bir de gel sen onu Ömer'e sor.
Ya kesimlerini İbo yapıyor. Şey Ömer yapıyor. Yayına Ömer koyuyor arkadaşlar. Ben sadece böyle videoları hazırlıyorum, yapıyorum. Ömer kesecek yerleri kesiyor. Müzik koyacak yerlere koyuyor. Hızlandırıyor. Genelde, genelinde hızlandırma yapmamaya çalışıyorum. Ona özen gösteriyorum. Çünkü sizin yorumlarınızda hep şey geliyor. Hani hızlandırma yapma, böyle konuş devamlı öyle diyorsunuz. Ben de o yüzden hızlandırma yapmamaya özen gösteriyorum.
Aynen. Rabbim sana ağız çene vermiş. Konuş.
Olsun o kadar. Kaç günden beri video yapmamıştım.
Allah. Aynen aynen.
Şimdi çok şükür elhamdülillah iyiyim arkadaşlar.
Elhamdülillah.
Çok şükür. İnşallah videolarıma da devam edeceğim.
Devam.
Sizlerin güzel yorumları ve dualarıyla birlikte.
Şimdi bu olurken ben kıymayı koymak istiyorum. Çünkü şey, kıyma tam erimediği için.
Sıcaklığıyla oranın erir.
Hı hı. Şöyle hiç erimedi. Çok az. Ben yoldayken aradım İlknur'u. O da çıkardı ama erimedi. Neyse eridi içinde.
Olsun. Biz de parçalı bulutlu yeriz, şey donuk yeriz.
Vallahi. Evet, doğruyabildiğimi doğrayayım. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Ek işleri bitti mi? Sizler de artık gezmelere falan çıkmışsınızdır. Büyükleri ziyaret falan bilmiyorum Türkiye'de var mı? Vallahi bizim eş dost akrabalar hepsi gitmişler birbirlerine. <laughs> Büyükler illa ziyaret edildi. Bilmiyorum.
Olmazsa olmaz.
Aynen.
Kabir ziyareti etmedik ama ya.
Efendim?
Kabir ziyareti.
Bilmiyorum kabir ziyareti var mı Türkiye'de? Hiç sormadık.
Hele Arife'de, Arife günü çoğunlukla.
Tamam ama şimdi korona olduğu için bazı yerlerde yasak.
Yok canım.
Bu korona döneminde vardı.
Doğrudur.
Abim gidemiyorum demişti.
He.
Ama şu an bilmiyorum.
Ya ölülerden ne olacak rahmetlilerde?
Hayır, orada hani çoğunluk oluyor diye sanırsam.
E tamam da ne tesadüfen yani ne kadar kabir ziyaretine gittiysem yan tarafta ben birisini görmedim.
Bilmiyorum. Niye burada yoktu?
Ne yoktu?
Kabir ziyaretleri, mezarlık kapalı diye biliyorum ben.
Kim dedi? Yo, cenazeyi gömmeye cenazede.
Cenaze gömmeye var.
Orada yasak vardı. Tamam.
E tamam, ben de onu diyorum işte.
Ama ben kabir ziyareti diyorum. Ölmüşlerimize gidip bir dua etmeye.
Ben de onu diyorum işte, korona zamanı yasaktı.
Allah Allah, doğrudur.
Evet.
Cenazeye aminne de ben öbürsünü bilmiyordum.
Beni de şimdi şüphelendirdin İbrahim. Şöyle hepsini doğrayayım.
Aynen. İçine koca koca atabilirdin yani.
<laughs> Ya bunlar çok küçük oluyor. Geçen İlknur kavurma yaptı ya.
Hı.
Doğramış onları yine. İlknur'un ellerine sağlık.
Sen de kızımı çekemiyorsun değil mi?
Hayır hayır.
Elinden aldı diye işini.
<laughs> Bugün bana yaptığı yarın onun faydasına. Bana yaptığı yarın onun için ona fayda olacak. Ve ancak demek. İyi ki annem de yaptım, annem de gördüm diye. Bana bugün yapıyorsa
Yani kendisine yapacak canım.
aynen. Ben de ne öğreniyorsa bence olacak. O yüzden bunları
Senden, kendi gitti evden, kaynanasından.
aynen. Ben bunları büyük doğruyorum çünkü kavurdukça azalıyor, küçülüyor.
Evet. Beş tane doğruyorsan kavurdukça iki üçe düşüyor.
Vallahi evet evet.
Evet, bir şey demiyorum.
Ben de şöyle hani küçük olmasını istemiyorum.
Evet.
Makarna boyunda olsun ve kendini göstersin.
Tabi.
Bak sonra göstereceğim nasıl olacak ya.
Tabi tabi.
Beni zan altında bırakıyorsun. Tamam, bunlar kavrulsun biraz.
Evet, şimdi ben
Evet sen.
şu salçasını koyayım çünkü bu çok güzel kavruldu. Şöyle bakın mantarlar da gözüküyor. Çok iyi oldu.
Aynen. Biraz sert gene.
Şimdi aha, şimdi salçayı koyayım. Domates koyayım mı biraz?
Olabilir.
Hı hı. Şurada açık domatesim vardı.
Soyasını biraz daha kestim.
Şunu da koyuyorum. Hı.
Ben birazcık karabiber attıydım.
Attın mı?
Biraz karabiber attım.
Bakayım.
Aşağı yukarı yemek kaşığı dolusu soya döktüm.
Soya.
Hı.
Biraz bari bu ses duyulmuyor.
Biraz soya döktüm diyorum o yemek kaşığı kadar.
Hı hı.
Birazcık karabiber. Başka bir şey de koymadım. Gerisi sana ait.
Tamam.
Biraz sarımsak koyabilirsin tozu.
İçine doğradım ama.
Sar ha, doğradın tamam.
Evet, iki diş sarımsak doğradım. Ben sarımsak tozu sevmiyorum.
Ben de.
Normal sarımsağın kendisini daha çok.
Ben de. Ama bazen böyle acil durumlarda falan mecbur kalıyorsun.
Yani, aynen yok olduğu zaman.
Nasıl limon suyu zor durumda kaldık mı kullanıyoruz?
Aynen tuz attın mı ben?
Hayır.
Soya tuzlu ama değil mi?
Az, az tuz at. Yeter.
Bir kaşık.
Yeter yeter.
Baharat sade karabiber koy.
Az bir şey karabiber rendeledim.
Ha, rendeledin.
Gene koyabilirsin. Az attım ama.
Tamam, azıcık daha koyayım ben. Çünkü makarnaya yakışıyor.
Çok koyma, Ömer yemiyor. Yeter.
Ee, evet.
Aynen Ömer yemiyor yoksa.
Tamam.
İçine jalapenos da atabilirdim bak.
Acı biber mi?
Tabi.
Evet, olabilir.
Vardı.
Burada var.
Hı.
Sabah sofradan kalmıştı. İlknur kaldırmamış.
Acı turşu biber.
Hı hı.
İki tane doğradım yeter. Ömer yoksa biraz acı sevmiyor Ömer.
Yo, seviyor ya. Yiyor. Diğer modelleri falan yiyor. E, makarnaları yiyor.
He.
Hani şeyli makarna var ya. Yum yum mu ne diyorlar? <laughs> Kamerayı direkt bana yönelttiniz o. Evet. Sıcak suyum var yine kettle'ımda.
O zaman ben gidiyorum.
Hayır, bir dakika. Şöyle bir paket. İbo bunu koymayacağım.
Koyma. Çok olur.
Çok olacak evet. O açık ama çok olacak istemiyorum.
Ne bileyim açık kullanırsın diye getirdim.
Yok yok kalsın. Şöyle şunu güzelce bir kavurayım. O çıtır çıtır oldu. Şöyle e, şeyin dibi arkadaşlar bakın hiç su falan yok. Yağı gözüküyor. Yani bu kavruldu demek.
Demek.
Evet, kettle'ımdaki suyu hemen ekliyorum.
Bayağı bir koyuyorum. Çünkü soslu makarna olduğu için bir buçuk litre koymuşum.
Soslu olacak.
Şöyle tabağıma alayım.
Bir de karıştır ya.
E, karıştıracağım tabii ki.
Su her yere bulaşsın, yoksa bulaşmıyor su her yere.
Evet, bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi ben bunu kapatayım. Yani şey kapağını örteyim. Altında kıstım ocağın. Yok kısmamışım, az kısmışım.
Kız, aa, hmm.
Şöyle. Hı hı. Şöyle kendi kendine.
Kaynasın o makarna olsun.
Evet, kendi kendine olsun. Dinlenerek ağır ağır.
Aynen, dinlene dinlene.
Ve buraya kaseme şimdi bir adet yumurta koydum. Şöyle bir kaşık margarin, tereyağı. Ne varsa evinizde, ne kullanıyorsanız.
Ne için?
Pa- pasta yapacağım arkadaşlar.
Ha.
Käsekuchen yapacağım.
Ben de zannettim menemen yapacağım.
Tarifi burada. Buraya bakarak yapacağım. Bu benim tarif defterim.
Bakayım altında ne yazıyor.
Sen okur musun bu? Okur musun İbrahim bunu?
Ha, okuyabilirim.
Şimdi yani oraya tutarak, evet.
Ne diyormuş?
yüz elli gram margarin diyor.
Ha. yüz elli gram margarin.
Hı hı.
Yarım çay bardağı şeker.
Su yarım çay bardağı. Bak ben bir çay bardağı koyacaktım. Evet, koydum.
üç yumurta.
Ben o üç yumurtayı kullanmıyorum. Çok geliyor.
Tamam.
Bire düşürdüm. Bir yumurta.
İyi. Bir kabartma tozu.
Tamam. Kabartma tozu. Ay, yere düşürdüm.
Yere düşürdü bizim hatun.
Evet ama bu da çok ya. Bunu da kısacağım arkadaşlar. E, kabartma tozunu da az koyuyor. Çünkü az bir hamur istiyorum ben.
İki buçuk su bardağı un.
Hı hı.
Hepsini yoğurup tepsiye koy koy koy.
Tepsi de arkadaşlar
Lan bu koy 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 kim yazdı la böyle? Benim yazım değil mi?
senin yazın bu.
İşte.
Aynen.
Tarifi yazarsan ben böyle olur.
<laughs> Şimdi bu aynen burada bir yumurta arkadaşlar. Orada üç yazıyor ama ben bunu denedim. Tek yumurtayla daha güzel oluyor. Çünkü çok küçük bir hamur elde etmem lazım. Şöyle küçük bir top, yani tabakası.
Kar topu.
Aynen. O yüzden teke indirdim ve denenmiş bir tarif. Yarım çay bardağı şeker koydum buraya.
Yaptın.
Ee, azıcık margarin, tereyağı siz koyun ne istiyorsanız. Bir de kabartma tozunun yarım, yarısını koydum. Bir de un demiş. Un ne kadar?
Ee, un ne kadarmış?
Valla e, şey,
İki buçuk su bardağı diyor.
şey yapacağım. Onu arkadaşlar ölçmeyeceğim. Ee, şey yapacağım. Ne kadar alırsa yumuşak bir hamur elde edeceğim. Öyle söyleyeyim.
Söyle.
Ölçmemize gerek yok. Bizim e, aynen kulak memesi yumuşaklığında bir kurabiye hamuru elde edeceğiz.
Kulak memesi gibi mi olacak yoksa daha mı yumuşak? Peki ne kulağı bu? Kuzu kulağı mı? Dana kulağı mı? İnsan kulağı mı?
Tavşan.
Tavşan kulağı gibi.
Evet.
Tamam.
Şöyle unu dökeyim.
Dök.
Tamam, bu kadar yeter. Ben bunu yoğurayım.
Yoğuruver.
Aynen tekrardan açarız. Sonradan sosunu yapacağız. Şimdi hamur oldu. Kurabiye hamuru şu şekilde. Kalıbı da yıkadık. Yeni aldık biliyorsunuz arkadaşlar Domino'dan.
Şimdi onu yuvarlak yapacaksın. Karşıdaki komşumuza atacağız onu. Ta.
<laughs> Kartopu gibi. Şöyle şunu, şunun büyüklüğünde açacağım.
Bence ilk önce onu atsaydın incecik şeyle.
E tamam ya.
Dürdane, işi merdaneyle.
<laughs> Ne dürdânesi ya.
Ondan sonra koyuverseydin.
Ya İbrahim bir dakika.
Arkadaşlar üç kere sağ elinizi kullanacaksınız. dört kere sol elinizi.
Aynen form alması için.
Aynen. Aynen. Baş parmağınızın da izini bırakacaksınız yani. Aynen. Baş parmağın izini bırakmazsanız olmaz.
<laughs> Şekil almaz değil mi?
Aynen. Bakın bakın bakın. Parmak izlerine bakın.
Evet, şöyle bir taban oluşturdum. Taban.
Evet.
Evet, oldu arkadaşlar.
Senin duvar ustası olurdu ha.
<laughs> Bunu ben şimdi dinlendirmeye, dinlendirme değil de bir kenara koyacağım.
Din anam arı geldi. Bak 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 bak.
Ay İbrahim.
Hay hay. Hem de o insan yiyenlerden Emine.
Ee, şimdi ben bir çırpacak alayım.
Heh.
Kusura bakmayın ses için.
Yok canım. Estağfurullah.
Özür dilerim.
Olabilir, mutfaktasın.
Şimdi arkadaşlar tekrardan bu kalıbın içine.
Buradayız.
Şurası ince mi oldu?
Bak o arı kaldı orada.
Evet. Ya İbrahim dursana bir ya.
Korkma kız.
Şimdi iki yumurta buraya.
Hani üç yumurtaydı? İşte gene üç yumurtaya çıktık.
Evet yine ama aşağıda da iki yumurta yazıyor. Demek ya esasında bu tarif normal büyük fırın tepsisinde gelmişti bana.
Ha.
Büyük fırın tepsisinde yapılıyordu. O yüzden tarif büyüktü.
Anladım anladım.
Ben de şimdi peynir kısmı peynir kısmı şöyle geniş kalın olsun diye şu kelepçeli forma koydum. O yüzden alt tabakasının malzemesini, kurabiyenin malzemesini kıstım.
Kısıtla. Aynen yani form ye, formda kal.
Aynen, şimdi iki adet yumurtayı kırdım.
Nasıl kırdın göstermedin, yeniden kır.
Gördüm. Aa, yapamam. Geri nasıl alayım ben onu?
Ya arkadaşlar birbirine vurarak kırdık yumurtayı.
iki su bardağı. Benim bardaklarım iki yüz gram, iki yüz mili. Şöyle fazla doldurmayayım. <laughs>
Daha ne kadar dolduracaksın kız? Fazla doldurmayayım diyor, dolduruyor.
İki yumurta kırdım. Şeker koydum. Bir yemek kaşığı limon suyu diyor.
Şuradan hemen kaşık. Yalnız bu kaşıklar büyük. Servis kaşığı. Şöyle koy.
Bir kaşık daha koy, birazcık daha koy.
Yok yok, çok ekşi olmaz mı?
Çok ekşi olmaz, korkma. Tamam.
Ha, koydum, tamam.
Ha, ha. Tamam oldu şimdi.
Zaten şey yapıyoruz hani ölçülü değil, hep kendimce bir şeyler hep kısıtlıyorum veya çoğaltıyorum.
Göz kararı. Göz kararı.
Ama güzel oluyor, evet. Hmm. Sütü en son koymayı düşünüyorum.
Yarım kilo da kuru fasulye.
Puding kıvark, kıvarkları çıkardım. Tamam. Şunları ben bir karıştırayım önce.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Üç kere sağ, dört kere sol.
Şöyle bir yapayım. Şu ortalığı da bir toparlayayım. Çok dağınık gözüküyor.
Değil mi?
Evet, ayıp.
Ayıp ayıp. O kadar insan bakıyor, seyrediyor seni.
<laughs> Kusura bakmayın. Sen de şunun içine al direkt o zaman.
Ben onun içine alayım zaten, bakın.
Sağa sola alma. Tamam. Bu tamam.
Bitti.
He, şimdi bunun içine ne diyor? yedi yüz mili şu süt koyacağım.
Yani.
Yani üç buçuk su bardağı.
Yani üç buçuk. Aynen.
Aynen, benim bardaklar iki yüzlük demiştim.
Evet. iki yüzlü bardaklar bizim.
<laughs> iki yüzlü bardaklar. bir,
iki.
dört, dört yüz,
altı yüz.
altı yüz çıkmadı.
Sık kız dibini olacak.
Yok yok, çıkmaz.
Sık onun dibini.
Şurada çıkarmıştım. altı yüz. E, sekiz yüz oldu.
sekiz yüz yaptın, yarım dolduracaktın. Allah gözünü doyursun.
altı yüz.
sekiz yüz oldu.
Fark etmez.
E daha da dolduruyorsun.
Çünkü üç buçuk su bardağı diyor.
E tamam üç buçuk, sen dört yaptın.
Tamam. Yok.
Öyle mi?
Nine.
Vallahi karıştırdık. Videoyu bir başa alıp seyredelim mi kız?
<laughs> Yok yok, olur o, güzel olur, korkma.
Çok güzel olur.
Korkma sen. Şimdi bir daha bir karıştırayım. Dört bardak koydum. Evet, orası doğru. Üç buçuk koymam lazımdı. Bir şey olmaz. Şimdi içine iki adet, şu defterim kapanmasın, vanilya e, puding.
Bak bak Allah'ını seversen bak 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 bak. Gene toka, bak bak arkadaşlar işte. Görüyorsunuz değil mi? Elini öyle korkak alıştırma, vur.
Evet. Şimdi şunları şöyle dökeyim. Ve bu pasta çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben e, videomda yine yapmıştım. İlk videoya başladığım zamanlarda yapan takipçilerim oldu. Cidden çok beğenildi. Instagram'da da hatta resimleri yapılıp bana gönderildi.
Şimdi ne koyuyoruz?
Şimdi maga kıvak. Türkiye'de sanırsam buna
Tulum peyniri.
yok, labne diyorlar sanırsam.
Ha.
Ya da süzme yoğurt.
Labne.
Süzme yoğurt, evet.
Labne mi, süzme yoğurt mu?
Süzme yoğurt.
Okey.
Aynen.
Ee, yok.
Üstümü doldurma kız. He.
İki paket olacak arkadaşlar. Bir paketi beş yüz gram.
Yani toplam bir kilo.
Bir kilo. Hı hı. Şimdi e, süzme yoğurt, magerquark hepsini koydum. Hepsi bunun içinde. Şöyle bir iyice çırpacağım. Pürüzsüz hale getireceğim. Evet, bunu ben pürüzsüz hale getirdim. Ee, mikser çalıştırmaya gerek yok. Çünkü hemen anında çözülüyor. Anında. Şöyle. Şimdi e, ocağı da e, fırını yaktık arkadaşlar. yüz seksen, yüz yetmiş beş ile yüz seksenin arasında. Şimdi bu e, sosumuzu, Bismillahirrahmanirrahim, bu hamurumuzun üzerine döküyoruz. Evet. Birimizin telefonu çalıyor. Çalsın, sonra bakarım efendim.
Heh, pardon, telefonu kafamı çevirdim.
Aynen. Tamam. Şimdi bunu
Hı.
fırına. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yüz yetmiş beş derecede kısık ateşte ağır ağır pişecek. Yüksek açılmayacak. Bir saati de bulabilir. Buradan akıtıyor bak. Tepsi yeni ya. İnşallah bir şey olmaz. Hadi bakalım.
Yok yok.
Bunu verdik. Şimdi ağır ağır pişecek artık. Kaç dakikada pişer bilemeyeceğim. Herkesin fırını farklı. Herkesin fırını farklı. Bir şey diyemeyeceğim. Ama üzeri kızardığı zaman ben şey yapıyorum. Şöyle sallıyorum. Demek ki oldu. Hani sıvı, sıvı kıvamda değil. O zaman piştiğini anlıyorum. Bir de makarnamız da oldu. Şöyle bakın, dediğim gibi mantarlar küçüldü arkadaşlar. Ne kadar da büyük bıraktım. Şöyle hafif sos, sosu var. Suyu olsun. Bizimkiler, bu kaşık niye böyle boynunu büktü?
Aynen. Telefon nerede telefon?
Makarnam oldu arkadaşlar. Benim telefon ısrarla çalıyor. Neyse, görüşürüz.
Aynen.
Bizler yemeklerimizi yedik. Şimdi şöyle bir pastayı açayım. Fırını pardon. Şöyle bir buhar gitsin. Evet, pastaya az kaldı olmak üzere. Şöyle kenarları kızarmaya başladı. Şöyle daha ortası hafif yumuşak arkadaşlar. Bunu biraz daha Bekleteceğim fırında. Şöyle. Ben tekrar geldim. Bunu söndüreceğim artık. Bir bakayım. Esasında şöyle bir eldiven var, fırın eldiveni, ama bunu kader arkadaşım Hülya ablam vermişti. Ama korkuyorum, kullanmaya korkuyorum elime yapışacak diye. Evet. Bence oldu. Biraz daha mı dursa? Şöyle bir bıçakla deneyeceğim. Biraz daha mı çekseydim? Öne doğru. Hı, düşmesin de. Bismillah. Evet. Yapışmadı. Oldu bu. Ben şöyle itekleyeyim. Bir <laughs> kaza olmasın diye ben şimdi bunu çıkarayım fırından ve dinlendireyim. Ay pardon, çok ses oldu.
Şu ışığı bir söndürür müsün? Bir şey deneyeceğim. Daha mı güzel çıkıyor diye. Böyle mi?
Heh.
Böyle mi?
Böyle.
Tamam, o zaman böyle çekiyoruz.
<laughs> Evet, pasta pişti. Birazcık sıcak. Birazcık değil, bayağı bir sıcak ama ben sizinle test etmek istiyorum.
Cız.
Bir de bu pastayı yaptınız mı bir gün beklemesi lazım. Dinlendikçe pasta çok güzel oluyor.
Soğuk kesiliyor aslında.
Esasında hiç kesmek de istemiyorum çünkü yumuşak.
Kesme diyorum ben.
Ama göstereceğim yine.
Hayır.
Ne yapayım, videoyu o zaman nasıl toparlayacağım ya? Bitirmem lazım.
Tamam işte yaptın yeter o. Çiziyorsun la.
E, mecbur.
Cheesecake oldu.
E, ismi ne bunun?
Çizik kek.
Cheesecake. Evet, şöyle.
Bari tahtayla yapsaydın lo.
Tahta derken?
Tahta. Odun diyordum, olmuyordu. Tahtayla.
Evet, açtım.
Hadi gözümüz aydın.
İnşallah şu şeye yapışık çıkmaz kelepçeye. Hadi bakalım.
Tutmaz tutmaz.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olursun. Evet, kolay çıktı.
Eee kim yaptı?
<laughs> Evet, şöyle.
Ben kalıp taktım diye oldu öyle.
Evet. Kalıbı ben büyük mü aldım?
Yok.
Önceden bu daha yüksek oluyordu pasta.
Hmm, söndü bu, havalı değil.
Ne?
Öbürsü havalı oluyordu.
Bence e, şeyi kalıbı büyük aldım.
İyi yaptı.
Çünkü daha kalın oluyordu. Şöyle küçücük keseceğim. Hepsini kesmeyeceğim.
Küçücük. Gene çok çekiyor. Gitti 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 gitti.
Çok yumuşak, evet.
Gitti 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 gitti.
Şöyle yapayım.
Gene ama onun içine koy.
Ben yerim. Ben sıcak seviyorum bunu. <laughs> İbrahim.
Emine?
Evet. Şimdi şu kağıdından Aa, çok kolay geldi.
Oo. Süper. on numara beş yıldız.
Evet, altındaki şeyi kuru pastası da e, şey <laughs> kuru pasta değil ya, kurabiye.
Evet, parmak izleri duruyor orada.
Kurabiyesi de güzel oldu ama dediğim gibi şöyle bakın, yumuşak ha.
Yumuşak da sertleşmedi.
Sert olması lazım, dinlenmesi lazım bir gün daha. Bir gün daha böyle ben bırakacağım. Şimdi dinlensin, soğusun. Tadına bakayım mı? Test edelim.
Bak. Kızım tadına bakacaktım, bitir demedik.
Hmm. Ama şey, tadı çok güzel ama sıcak.
Sıcak. Ellerine sağlık.
Aşırı sıcak, kes, kesmeseydim ya, neyse kestim artık. Böyle arkadaşlar. Ama e, tar, şey tart kalıbını yani kelepçeli formunu ben yeni aldım. Sanırsam büyük almışım. Çünkü bu benim yaptığım, verdiğim tarifle şöyle kalın oluyordu. Değil mi? Eski videom var hatta. Videoların en aşağısında. O videolara gidip bakabilirsiniz. O kalıbımı attım ben, kelepçesi kırıldığı için. Neyse fark etmez.
Aynen ya, boğazımızı mı yaracak yerkene?
Aynen, tadı önemli bence.
Aynen.
Gösterişi falan önemli değil.
Aynen, ben de hep öyle diyorum. Boğazımızı mı yaracak?
Aynen. Böyle arkadaşlar, inşallah sizler de denersiniz. Beğenirsiniz. Hmm, Käsekuchen yani peynir pastası Türkçe. Böyle tarifim bu kadardı. Biz şimdi arkadaşımıza yani komşuma gideceğim, ablama bayramlaşmaya. O çağırdı. Oraya gideceğiz. Benim videom buraya kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz eğer beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İnşallah bir başka videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Hayırlı bayramlar.